Efendim, önceki bölümlerde İstanbul'un kültür mirası meşhur üç kulesinden ikisi olan Galata Kulesi ve Kız Kulesi'nden bahsetmiştik. Bugün de dilimiz döndüğünce Beyazıt Yangın Kulesi'nden bahsedeceğiz. Bu kule yapıldığı dönemde de bugün de şehir silüetinin önemli bir yapısıdır. Bütün Orta Çağ kentlerinde olduğu gibi İstanbul'da da gözetleme, gemilere yol gösterme vesaire amaçlı kuleler bulunuyordu. Tarih boyunca çok sayıda fazla yangın geçiren İstanbul'da yangınlara karşı ilk defa Damat İbrahim Paşa bin yedi yüz yirmi yılında Yeniçeri Ocağı bünyesinde Tulumbacılar Ocağı'nı kurmuştur. bin yedi yüz kırk dokuzda çıkan Küçük Pazarı yangını sırasında yanan A Kapısı Sarayı, yani bugünkü İstanbul Müftülüğü binasının bulunduğu yer, onarılırken bahçesine ahşaptan yangın köşkü olarak adlandırılan bir kule yaptırılmıştır. Şehrin gözetlendiği ve yangın görülen semtlere tulumbacıların gönderildiği bu kule çok defa yanmış ve yenilenmiştir. bin yedi yüz ellilerde İstanbul'da yangın gözetlemek için Beyazıt, Galata ve İcadiye'de üç yangın kulesi bulunmaktaydı. bin yedi yüz elli altı yılındaki Büyük Cibali yangınında kule yeniden yanmış, yenisi yine ahşaptan yapılmıştır. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra Padişah ikinci Mahmut Han'ın emriyle şimdiki bulunduğu yere ahşap bir yangın kulesi yani Harik Köşkü inşa edilmiştir. Bu kule yanınca bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Vezir Hüseyin Paşa tarafından Senekerim Balyan'a yeniden kagir olarak yaptırılmıştır. Kulenin Beyazıt Meydanı'na bakan doğu bölümünde ünlü hattat Kazasker Mustafa İzzet Efendi tarafından yazılan Sultan ikinci Mahmut Tuğralı kitabe bulunmaktadır. Bu kitabede Revzen-i Eflak'tan yani gökyüzünden baktıkça zir-i payine yani aşağıya, kaldı kendi kaddine yani boyuna, hayrette bu bala bina. Dar mülkü itmesin bu kuleye muhtaç, hak zinetçün etmiş olsun şah mülk aranda. Yani bu yeni eserin şehre bir zinet olması dilekleri yazılıdır. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında kulenin ilk şekli değiştirilmiş, bekçilerin bulunduğu bölümün üstündeki külah kaldırılmış, sekizgen planlı üç kat daha eklenmiştir. Bu tadilat sırasında yangın kulesi işlevini Süleymaniye Camii'nin üç şerefeli minarelerinden biri görmüştür. bin sekiz yüz seksen dört depreminde oldukça hasar gören kule, bin sekiz yüz seksen dört yılında aslına uygun esaslı bir onarım daha geçirmiş ve en tepeye bayrak direği eklenmiştir. bin dokuz yüz dokuz yılının Aralık ayında kuleye yıldırım isabet etmiş ve paratoner hasarı görmüştür. Kule bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar faaliyetini sürdürmüştür.
Aradan geçen yıllarda yapı sadece hava tahminlerinin ilanı için kullanılmıştır. Abide bin dokuz yüz doksan yedi ve iki bin on yıllarında iki kez tadilat görmüştür. iki bin on üç yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kulesi Anıt Müzesi olarak özel müze statüsü almıştır. Yüksekliği yüz on sekiz metre olan kulenin nöbet katına kadar yüz seksen, buradan üste kadar da yetmiş altı olmak üzere toplam iki yüz elli altı ahşap basamağı vardır. Kulenin tek giriş kapısı kuzeyde bulunmaktadır. Peki yangınlarda kule nasıl kullanıldı? Yangın yani duman kulelerden görülmüşse gündüz bir kırmızı veya sarı bayrak veya iki yana sepet asılırdı. Yangın gece olursa kırmızı bir fener ve maytap yakalarak İcadiye Kulesi'ne bildirilir, oradan top atılarak bütün İstanbul'a duyurulurdu. Bu amaçla kulelerden davul kös çalındığı dönemlerde olmuştur. Yangın duyurulduktan sonra Seraskerlik binasının avlusunda bulunan Harik Köşkü'nde yangını gözetlemeye memur köşklü, önceleri Dideban adı verilen nöbetçi ulaklar durumu mahalle bekçileri ve tulumbacılara haber verir ve yangına gecikmeden müdahale edilirdi. bin dokuz yüz yirmi üçe dek yirmi itfaiyecinin görev yaptığı kule geceleri çeşitli renklerde ışıklarla mavi açık hava, yeşil yağmurlu hava, sarı sisli hava, kırmızı kar olarak bin dokuz yüz doksan beş yılına dek ertesi günkü hava tahminini halka haber vermek için kullanılmıştır. Bir süre Galata ve Unkapanı köprülerinin açık ya da kapalı olduğu da Beyazıt Kulesi'nde yakılan ışıklar vasıtasıyla bildirilmekteydi. Saat dört ile altı arasında yeşil ışık Haliç'teki gemilerin Marmara Denizi'ne geçtiğini, kırmızı ışık Marmara Denizi'ndeki gemilerin Haliç'e geçtiğini, çift kırmızı yandığında ise köprülerin kapalı olduğu anlaşılmaktaydı. Beyazıt Kulesi Anıt Müzesi bakım onarım çalışmaları sebebiyle yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinden yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında ziyarete kapalıdır. Güzel memleketimizin başka bir eserini konuşmak üzere şimdilik hoşça kalınız efendim.